Sevgili seyirciler, bir haftalık aradan sonra reel sektörle yine karşınızdayız. Bu haftada her zaman olduğu gibi Türkiye'nin önde gelen firmalarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bugün programımıza inşaat sektörüyle giriş yapacağız ama biraz tartışmalı bir inşaat sektöründeyiz. Daha doğrusu sektörün çok tartışılan projelerinden birisindeyiz şu an itibariyle. Bilgin Akaydın bizlerle birlikte. Yalı Ataköy Yönetim Kurulu üyesisiniz efendim. İki ortaklı bir çalışma bildiğim kadarıyla. İhale süreci epey konuşuldu, epey basında yer aldı. Bunları da konuşacağız sizinle. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biraz buradan bahsedelim mi? Ataköy'ün hani inci taşı, yüzük taşı denilebilecek yerlerinden birisiydi burası. Ama bir anlamda da öyle mezbelelik bir şekilde duruyordu. Yıllarca da öyle durmaya devam etti. Sonra bir ihale süreci başlatıldı. Ondan sonra macera başladı.
Tabii ki biz yani müteahhit olarak tamamen yasal bir işe girdik. Buranın iki emsali varken biz bunu işte Çevre Bakanlığı'nın ilk projemizi iptal edip aradan 2 yıl geçtikten sonra ikinci projemize başladığımızda imarın, yani kullandığımız emsal 1.40-1.50'lere inmişti. Çünkü 155 bin metreden yaklaşık 125 bin metreye düştük. 7 bloğu 5'e indirdik ikinci projemizde. 5 blok ve ayrıca 25 katı 17 kata indirdik. Yani şu anda bakıyorsunuz burada her şey bitmiş. İnsanlar yaşıyor artık. Projemiz bitmiş durumda. Bu binaların yüksekliği hiç rahatsız edici değil.
Aslında turizm tesisi de yapılsa bu kadar yapılacaktı zaten.
Kesinlikle. Şimdi biz neyle karşılaştık o süreçte? Tabii ki çevrede bazı vatandaşların veya derneklerin böyle bir tepkisiyle karşılaştık ki bakın burası daha önce mezbelelikti. Burada her türlü, yani ayıptır söyleme, çirkinlik, pislik, alım satılan şeyler, her şeyler oluyordu burada. O zaman kimsenin buna bir itirazı bir şey yoktu. Yani burası niye böyle sahipsiz duruyordu? Şimdi biz aldıktan sonra tabii ki her şey yasal, tamamen %100, en ufak bir yasa dışı bir proje, işlem, hiçbir şey yapmadan tamamen bütün prosedürleri geçerek, yani ruhsatı alarak, anıtlardan geçerek, Tabiat Kurulu'ndan onaylatarak şu anda burada 27 tane anıt ağaç var. Hepsini koruduk. Hepsi yaşıyor. Hiçbirine en ufak bir şey yok. Yani
Epey bir eleştiri vardı bütün ağaçları kestiniz, söktünüz diye.
hep hayır efendim. Hayır, hiçbir tanesini kesmedik. Hepsini korumaya aldık, bakıma aldık. Ve bunlar İstanbul Üniversitesi'nin hocaları kontrolünde, Tabiat Kurulu'nun kontrolünde, takibinde yapıldı.
Yo, ben de kendi gözlerimle gördüm, hepsi duruyor yani.
Biliyorsun. Evet. Ama çevreden böyle bir tepki aldık. Yani buraya yapılaşma olmasın diye bir şeyle bizi mahkemelere verdiler. İşte ihalenin iptali için dava açtılar. Durdurulması için dava açtılar. Nitekim tabii konuyu uzatıyorum bu arada ama Mesela bir dava ki çok enteresan, yanımızdaki marina ile ilgili bir plan değişikliği, plan notu değişikliği yapıldı 2012'de marina ile ilgili. Marinanın olduğu alan ve o parselle ilgili. Fakat mahkeme açan kişi mahkemede o imar planının kamu yararına aykırı olduğunu ileri sürüyor. Mahkeme geliyor bilirkişiyle beraber keşfi bizim arazide yapıyor. Bakın parsel bizim yanımız ama keşfi burada yapıyor ve bizim inşaata durdurma kararı veriyor. Biz bunu işte Turizm Bakanlığı'ndan, Büyükşehir'den bu plan tadilatının hangi alanı kapsadığını resmi belgeleri alarak götürüyoruz. Mahkemeye sunuyoruz ve 45 gün sonra bizim durdurmamız kaldırılıyor. Ama bu 45 gün süreç, bakın burada insanların, müşterilerin, alıcıların kafasını karıştırıyor. Efendim, onun dışında 800 kişinin çalıştığı bir şantiye bir anda boşalıyor. Ve bu insanları geri toplamak aşağı yukarı 6 ay, 6 ayla 8 ay buluyor. Yani bizim burada sürecimizi en az 6-8 ay daha uzatmış oluyor. Bunlarla uğraştık. Tabii ki insanların devamlı gazetelerde haberler yapılıyor. İnsanların kafası karışıyor.
Mesela sahili kullanamayacak dedi halk.
Gördünüz. Sahile iniş.
Orada bir o 10 metrelik yol açık durumda.
Tabii ki vatandaşı açık.
Hatta buradan bir iniş vermişsiniz gördüğüm kadarıyla.
Yol tamamen iki sınır araziyle aramızda sınır. Oradan aşağı iniş var. Rahatlıkla gidebilir, yürüyüşünü yapabilir, balığını tutabilir. Her türlü vatandaş istediği gibi orayı kullanabilir. Yani bu noktada bu süreçte bayağı bir haksızlıklarla karşılaştık maalesef. O mahkemelerin hepsi de sonuçlandı. Zaten hepsinde %100 haklı olduğumuz için hepsi lehimize bitmiş mahkemeler. Şu anda hakkımızda herhangi bir şey kalmadı. Yani.
İnşaatta tamamladınız zaten.
İnşaat bitti. Evet.
O 45 gün ama bir mola süreci oldu. Ve 6 ay ileriye attı sizi.
Oldu efendim. 6 ay yaptı bizi, evet.
Ve burayı nasıl tanımlarsınız? Mesela ben hani deniz reklamlarda görüyorum bazı firmaları falan. Deniz manzaralı diyor. Sahiden deniz manzaralı deniyor, denizle alakası yok. Şehir manzarası deniyor, şehirle alakası yok. Şimdi buraya geldiğiniz zaman deniz manzaralı mı? Evet, deniz manzaralı. Yalı mı? Evet, yalı dibi çünkü.
Bravo, bravo.
Doğaya zarar verilmiş mi? Çok tartışılabilir bir konu bu ama bana göre, yani benim gözümden bakıldığı zaman 17 katlı bina hiç de rahatsız etmiyor burada insanları.
Hiçbir şekilde. Evet.
Siz nasıl tanımlıyorsunuz burayı? Bir de Ataköy'e nasıl bir, Bakırköy'e nasıl bir değer kattı size göre?
Şimdi bu evet, evet. Şimdi burada gerçekten hani tabiri caizse zemin katta da oturan için full deniz manzarası var. 17. katta da oturan için full deniz manzarası var. Sadece deniz manzarası yok. Tabii çevre manzaraları da görebiliyorlar etrafı da. O konuda gerçekten hani evet dört dörtlük deniz manzarası diyorsanız burada bunlar var. Hiçbir şekilde bunda en ufak bir şey yok. Yani ekleme çıkarma yoktur. Şimdi bu proje neler katmıştır Ataköy'e? Ben bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bu proje Ataköy'ü İstanbul'un en değerli yerlerinden biri yapmıştır veya katkıda bulunmuştur diyebilirim. Yani eski Ataköy algısıyla şimdiki Ataköy algısı tabii değer olarak söylüyorum, çok daha yukarılardadır. Bölgenin biliyorsunuz Yeşilyurdu, Yeşilköy'ü vardı ama bugün Ataköy bu projeyle ve devam eden diğer projelerle bana göre daha değerli, daha bakın oturulabilir, yaşanabilir ve sanki şehrin içindesiniz ama beraber gezdik. Şehrin dışında gibisiniz değil mi?
Aynen.
Çok rahat. Yani sanki sanıyorsunuz ki yani bir şöyle bir sakin bir alandayız.
Aynen.
Ama halbuki bir 100 metre yukarıda belki en işlek cadde var. Yani sahil yolu var. Çok rahat bir yer, huzurlu bir yer, yaşanılabilir bir yer ve kesinlikle Ataköy'deki emlak değerlerini olsun, Ataköy'ün algısını olsun, yani %100 hatta daha üzerinde artırmıştır. Yani Ataköy bugün bana göre Ulus, Levent, Etiler veya karşı taraftaki işte caddeye yakın yerlerle emsal duruma gelmiştir.
Bağdat Caddesi.
Ama bakın bunu hak ediyor. Yani Ataköy bunu hak ediyor. Marmaray çok yakın. İstasyon hemen yanı başımızda, ikinci istasyon yapılacak. Avrasya Tüneli'ne buradan çok yakınız. Marina tam dibimize geldi şimdi. Marina büyütüldü biliyorsunuz, hemen yanımızda.
Tekneyi bağla, konuta geç.
<laughs> Evet, tekneyi bağlayın, yürüyün. Teknesi olan arkadaşlarımız için çok büyük fırsat. Ayrıca iskele var biliyorsunuz, feribot iskelesi buradan.
İdo burada.
Tabii Bostancı, işte Kadıköy, başka bir yere çalışıyor mu bilmiyorum ama bunlar büyük avantajlar. Kesinlikle Ataköy'ün değerini çok yukarıya çıkarmış bir projedir. Ve emin olun hiçbir rahatsız ediciliği yoktur. Yani projeye dışarıdan baktığınız zaman böyle bir kütle, rahatsız edici bir kütle görünümü, bunu eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız söylüyor yani, emin olun böyle. Ve şunu söylüyorum, şu anda bu projede yaşam başladı. Halihazırda işte satılmayan %40-45 civarında bir ürünümüz var. Vatandaşımız...
Çok mu pahalı? Onun için mi yani bu kadar %45'i satılmadı? Ben mesela böyle bir projenin çoktan dairelerin bitmiş olmasını beklerdim. Bir de şunu merak ediyorum. Ya ben vatandaş olarak iki şeye bakarım. Daha doğrusu konut alacak kişi olarak iki şeye bakarım. Bir, kaliteli mi?
Evet.
İki, doğru yaşam alanları bana sunuyor mu? Üçüncüsü, ben oturduğumda buradan keyif alacak mıyım? Bir de fiyata bakarım.
Evet.
Yani siz hangisinde hata yaptınız ya da sizin dışınızda bir takım şeyler mi vardı?
Evet, şimdi bir kere kaliteli bir proje. Size burada yaşam alanları sunuyor. Mutlu olacağınız, huzur bulacağınız bir proje. Bundan en ufak bir şüphe yok. Satışa başladığımızda o gezi sürecinin olduğu zamana kadar satışlarımız iyiydi. Gerçekten müşterilerimizin talepleri çok iyiydi. Tabii o süreçten sonra piyasada bir durgunluk oldu. Faizlerin de yükselmesi nedeniyle biraz durgunluklar başladı ama bizim için En önemli sebep şeydi, bu dava süreciydi. İnsanların kafaları karıştı. Alan müşterilerimizde bile zaman zaman ya ne oluyor diye arayıp soranlar oldu. Ama biz onlara anlattık ve hepsi de anlattılar, ikna oldular. Tabii o süreçler hep üst üste koyduğunuz zaman bir satış durgunluğu piyasada oldu. Buna rağmen yine biz belli bir şeyler, yani bir satış şeyimiz var, bir şey yani hiçbir şey.
17.000 TL pahalı mıdır? Yani ben totalde ben hiç anlamam mesela. 17.000 TL metrekare siz hani müteahhit dilinde ya da işi bilen vatandaş anlıyordur belki. Ama mesela 100 metrekare bir daire alacağım sizden.
Yani
Ya da kaç metrekareden başlıyor daireler?
bizim en küçük dairemiz 1+1 65 metrekare. Ama ağırlıkta olan yoğun dairelerimiz 5+1 ve 3+1'ler daha yoğunlukta. Onlar da 3+1'ler 200-250 metre, 5+1'ler de 300 metre civarı, evet.
Büyük daireler yani.
Ve bizim bir özelliğimiz daha var Selçuk Bey. Böyle bir emsal projelerle karşılaştırdığınız zaman bizim projemizi net brüt farkı en düşük olan proje İstanbul'da %17'lerde bir net brüt farkımız var. Bunu emsal projelerde göremezsiniz, İnanın.
Peki sorum şu olsun. Bir de ben hani ikinci bir öngörü olarak da şunu isterim ev alırken. Hani aldım ama yarın öbür gün sıkıştığımda ya da bir iş kuracağım dediğim zaman, satmaya kalktığım zaman değer kazanacak mı burası?
Evet.
Ona da bakmak isterim. Ben fikrimi söyleyeyim. Bence burası çok değer kazanacak.
Kesinlikle katılıyorum size. Burası yaşadıkça değer kazanacak bir proje. Biz burada yani belki sakin bir peyzaj var ama biz şunu düşün. İstanbul ağaçlarını mesela değerlendirdik hep peyzajda. Yani bu mesela bir palmiye peyzajda görmediniz. Bizim ağacımız değildir. Bu İstanbul'un ağacı değil. Ama bir erguvan, bir ıhlamur, bir çınar, bunlar buranın ağaçlarıdır. Bunu bile düşündük. Ayrıca mesela projeyi incelediniz, baktınız. Bizim daire alanlarımız çok kullanışlıdır. Yani bir ev sahibi, ev hanımı girdiği zaman bizim dairemizin içinde böyle 10 metre, 20 metre koridor, 15 metre koridor yoktur. Kör alan noktasında yani mutfağın olsun, diğer odaların olsun hepsinin çok rahat şeyleri vardır. Çıktığınız zaman pencereye çok rahat her tarafı görebiliyorsunuz. Yani projemizin kendi içinde, dairelerin içinde de kullanımı çok rahat bir ev hanımının yaşayabileceği ve sıkılmayacağı şekilde tasarlamaya çalıştık. Onun için bu proje böyle bir yerde inanın ilerleyen zamanlarda çok daha rentable, çok daha değerli bir proje olacaktır. Çevredeki projelerle kıyaslandığı zaman da değişik üstünlüklerimiz var ama tabii programda bunları görüşmenin şeyi yok. Ama emin olun değerli ve değeri gittikçe artan bir proje olacaktır burası.
Peki biraz sosyal donatılardan bahsedelim.
Evet.
Nasıl, neler düşündünüz, neler yaptınız proje içerisinde?
Yani gerekli olan her şeyi yaptık diyebiliriz. Kapalı havuzumuz var. Yeterli derecede açık.
Bu arada ofis alanları da var tabii değil mi? Yani biz ev gibi konuşuyoruz hep ama.
Ofis alanı, evet. Şimdi bir bloğumuzun 5 katı yaklaşık 9000 metrekarede ofis alanımız var. Onu da şöyle düşündük. Yani bu çevreye taşınan insanlar olur ki hani ofisleri de olsun isterler.
Çünkü lokasyon çok iyi olduğu için, ulaşım da çok iyi olduğu için işte Marmaray, işte Avrasya Tüneli. Burada biraz ofis yapalım dedik. Bu bloğun, bulunduğumuz bloğun 5 katını ofis olarak tasarladık. Geniş ofisler, yani 250 metreden başlayan ofislerimiz var. Onları da satışa sunduk. Bekliyoruz. Yani alanların kesinlikle memnun kalacağına inanıyoruz yani.
Harika. Bu arada tabii sizin kendi firmanızın turizm şapkası da var.
Evet.
Esasen ilk işiniz o değil mi?
Evet.
Yani
İlk işte evet.
tekstil ve turizm.
Tekstil, evet. Örgü kumaş fabrikamız var.
Ondan kaçtık buna tutulduk denilebilir bir pozisyon.
Evet.
<laughs> İnşaat sektörü durgun diyoruz ama nispeten iyi yine. Turizm sektörü de fena gidiyor.
Turizm çok fena gidiyor.
Özellikle
Antalya'da 2500 kapasiteli iki tane otelimiz var. 2500 yataklı. Antalya'da biraz durgunluk var maalesef.
açık tutanlardan mısınız, kapalı mı?
Açığız, açığız çünkü personel var. Açmak durumundayız. Antalya'da bu sene iyi bir sene olmayacak kesin yani ona artık söylenecek fazla bir şey yok. Ama biz başka bir atılıma geçtik. Şimdi şehir otelciliğine de başladık.
Hı hı.
Haziran'ın başında inşallah Ordu'da Radisson Blu markasıyla 130 oda, 250-300 yataklı. Ordu'nun ilk yüksek yıldızlı oteli olacak. Yine Trabzon'da bir otel projemiz var. Onun da inşaatı başladı. Onu da yine Radisson Blu ile işleteceğiz. 200 odalı bir proje. Trabzon'un meydan denen merkezin hemen üzerinde. Bunlara devam edeceğiz inşallah. Otelcilik işini sevdik yani. Ona devam etmek istiyoruz.
Ya vazgeçmek niyetinde değilsiniz.
Değiliz.
İnşaat da devam edecek mi?
İstanbul'da vardı projelerimiz ama onları durdurduk. İstanbul piyasasında bayağı bir otel yatırımı var.
Hmm.
Turizmde biraz şu anda İstanbul'da düşük seviyede gittiği için onları bekletiyoruz. Ama diğerleri devam ediyor. İnşaat işine devam edeceğiz Selçuk Bey. Şu anda yine İstanbul'da iki tane yer var.
Yine İstanbul odaklı.
Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yine Avrupa yakasında. İnşallah paylaşırız ilerleyen zamanlarda.
Çok seviniriz. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Bu arada hemen söyleyelim, Yalı Ataköy Yönetim Kurulu üyesi Bilgin Akaydın bizlerle birlikteydi, bizi ağırladı Yalı Ataköy'de.
Ben teşekkür
İstanbul'un çok tartışılan projelerinden birisiydi ama tamamına erdiği zaman aslında bu kadar tartışmanın da çok gerekli olmadığı bir kez daha ortaya çıktı. Tekrar altını çizmek istiyorum. İstanbul'un yükselen değerlerinden bir tanesi burası. İşte Ulus, Bebek, Ataköy artık o klasmana sokuldu diyebiliriz.
Kesinlikle.
Şimdi inşaat sektörünü konuştuk. Yapı sektörüyle tabii devam edeceğiz. Yapı fuarına gidiyoruz. Yapı fuarından önemli firmaları ekranlarımıza getireceğiz.